Bu tabloları arkadaşlar rahmetli arkadaşım Picasso'dan aldım.
Aa. Ne?
Görgüsüz müyüz?
Evet, görgüsüzsün.
Evet, biraz görgüsüzüm ama yapacak.
Sen görgüsüzsün, sende var o görgüsüzlük. Şşt lan! Lan!
Baksana hamilelik nasıl yakışıyor bana. Geçen denedim bak, şurada ayna var ya.
Hadi.
Yakışmıyor mu hamilelik?
Çok. Aslı kendim gerçekten atarım şuradan, ciddi misin?
At, at.
Alırım, tutar mısın?
Hadi. Ay saçmalama lan, gel buraya.
Gene beni kurtardın ya.
Senin.
Sen bayağı ateşli bir kızsın. Ama kız.
Of be. Girl.
Kız.
Girl.
Aslı, Aslı iyi misin?
Nabzıma bak, durdu herhalde.
İyi misin?
Çok iyi hissetmiyorum. Ya hoş geldiniz ya.
Hoş bulduk.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma.
Çok agresif ya.
Çok asilzade bir şekilde yapacağız bu vlogu, tamam mı? Fırlamak yok. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş
Herhalde giriş yapamayacağız biz Tokyo'dan <laughs> dolayı.
Yok, izin vermeyecek, mümkün değil.
O zaman bunun için giriş yapılmaz ya. Baksana şuna ya.
Ya benim lollipopum ya. Ama evimizi tanıtmamız lazım bebişim artık.
Tamam, giriş yapmayı verelim.
İnsanlar heyecanlı bir şekilde, herkes bak ekranda bizi bekliyor.
Evet, nasıl bekliyor daha?
Böyle bak. Artık bu heyecana ne yapıyoruz? Son veriyoruz. Evimize giriş yapıyoruz. Öncelikle arkadaşlar burası salonum. Diğer vlogtan da hatırlarsınız.
Ya.
Yerini değiştirmedik.
Gezdir bakalım.
Buyurun.
Oo.
Ya. Eşya almayacaktım biliyorsunuz ama çok ısrar ettiğiniz için evi biraz doldurmak istedim açıkçası.
Niye doldurdun? Sen döşekte de yatarsın sadece.
Yani doğru yatardım ama seyircilerim, takipçilerim, benim bebişlerim dedi ki Aslı eşyasız yaşama bak çok zor durumda kalırsın.
Çünkü Aslı bundan önceki evinde sadece tabure ve de döşekle yatıyordu.
Aynen.
Bir de kettle'ın vardı değil mi?
Evet, kettle'ım vardı. Kettle'ımı da elimde tutuyordum. Tabure de böyle.
Ha, anladım.
Ya evet.
Zor zamanlardı senin için diye düşünüyorum.
Çok şükür parayı biraz bulunca biraz bir şeyleri yaptım.
Nereden buldun parayı?
Nereden buldum? Halay kursu açtım biliyorsun.
Aa, açtın mı onu?
Evet, çok talep oldu ona. Takipçilerimden de gelen oldu.
Ya.
İçeri böyle halay çekerek geldiler böyle.
Bir gösterir misin mesela şuradan nasıl girdiler?
Zamanımın çoğunu burada geçiriyorum ben. Hatta tam şu bölge benim bölgem, tam arada.
Burada oturuyorsun.
Evet, tam arada sıkışmayı böyle seviyorum. Evet, duvarıma şöyle bir resim çizdirdim.
Ya.
Sevgili kuzenim çizdi. El emeği, göz nuru, kız ince ince çalıştı.
Senin şey değil mi?
Hı?
Büyük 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 uzaktan akraban, dayının eltisinin, kızının, halasının, yengesinin oğlu.
Aynen. Evet o. Bizim aile için çok önemli bir insan. Biz varlığımızı ona borçluyuz.
Neden?
Yeşil elma ticaretine girdi.
Hı hı.
Parayı ondan buldu. Yurt dışına falan Orta Doğu ve Asya bölgelerinin hepsine satışını yaptıktan sonra ben de saygımı göstermek amacıyla onun vesikalık fotoğrafını yaptırdım.
Hı hı. O çok garip. Hayat çok garip değil mi mesela bak.
Şaka maka maka çok iyi gözükmüyor mu evde? Çok tatlı gözükmüyor mu?
Evet, güzel görünüyor. Vallahi için güzel.
Normal şartlarda ev bitmişti. Tam çekecektim. Sonra bu duvarın böyle biraz boş kaldığını hissettim.
Mesela canlandır bu anı. Duvarın boş olduğunu hissettiğini anladın.
O gün böyle içeri girdim. Ondan sonra oturdum şöyle bakıyorum etrafıma. Ay dedim Allah Allah, yani buraya bir şeyler yapsam mı yapmasam mı falan filan dedim.
Evet.
Ondan sonra böyle bir düşüncelere daldım.
Nasıl daldın?
Böyle.
Çok iyi dalmışsın gene ya.
Ondan sonra bir anda böyle ay tamam buldum dedim. Kuzenimi aradım. Teyitleştik.
Ha.
Bunun da hikayesi böyleydi.
Bu.
Orta sehpa almadım arkadaşlar. Bu orta sehpa bana Rönesans dönemini hatırlattığı için çok alma gereksinimi duymadım açıkçası. Bazı eşyaları hiç almadım. Televizyon ünitesi, televizyon, onlar zaten olan şeyleri almadım. Ne alayım, niye alayım ya?
Evet, niye alasın ki?
Ne gerek var?
Aynen öyle.
Görgüsüz müyüz?
Evet, görgüsüzsün.
Evet biraz görgüsüzüm ama yapacak.
Sen görgüsüzsün, sende var o görgüsüzlük.
Bana bak.
Şşt lan! Lan! Ya çok pis korundun. Ben şimdi ne yapacağım?
Sakin ol bir tanem. Sakin ol aşkım.
Seni bu koruyor.
Hı hı.
Beni kim koruyor?
Ay çok kıskandı ya. Git onu da koru biraz. <laughs> Çok sevgili arkadaşım benim Baby Tom aldı ev hediyesi. Yani bak görüyorsun insanlar ev hediyesi alıyor. Üzerine alın bir şeyler. Hani ben de alayım Aslı'ya diye.
<laughs> Ben hala anlamadım bu arada. Salak, ben sana ev hediyesi almadım mı?
Tencere aldın o da geçen eve. O evden taşındın, farkında mısın? Yeni evdeyiz.
Peki sana bir şey sorabilir miyim? Sen benim evime ne aldın ev hediyesi?
Ha, ben sana sevgimi getirdim o eve.
Biliyor musun bak, iyi ki getirdin o sevgiyi. Yemin ederim bak, Allah inandırsın. Her gün sabah açıp açıp kullanıyorum.
Benim sevgim öyledir. Her gün açıp açıp kullanırsın.
Maşallah ya.
Bitmez. Normal şartlarda ben evi tamamlamıştım ama aldığım aksesuarlar vesaire aldığım şeyleri bekledim. Onun için bu ev vlogu geç geldi.
Hı hı.
Trendyol'dan bir kütüphane aldım. Biliyorsunuz ki ben çok entelektüel bir kişiliğe sahibim.
Çok.
Her sabah kalktığımda izleyin.
Hı hı. Hı hı.
Kitabı okuyorum, bitiriyorum, sonra kahvemi içmeye gidiyorum. Ben ailede böyle yetiştim.
Ne oldu, sindin buraya? Hani dövüyordun az önce? Döv. Dövsene beni.
Mutfağa şöyle bir bar köşesi yaptım arkadaşlar. Çünkü zaten ben 25 kişilik bir aileye sahip değilim. Bir yemek masası falan filan gerek yok dedim. En fazla 2 kişi, 3 kişi falan gelir yani.
Belki olursun.
Ne?
Belki 25 kişilik bir aileye sahip olursun.
Ay inşallah Allah nasip kısmet ederse 15 çocuk düşünüyorum. <laughs>
Ama bir şey diyeyim mi?
Bir gün evlenirsem 15 tane yapacağım.
Bak bir şey diyeyim mi? Senin basenlerin bunu kaldırıyor.
Tabii canım. Bak 5 tane çocuğu bile kaldırırım bu senden.
Yani o...
Baksana hamilelik nasıl yakışıyor bana. Geçen denedim bak şurada ayna var ya.
Hadi.
Yakışmıyor mu hamilelik?
Çok. Bu arada bak şunu göstermedik. Ben bu avizene bayıldım senin.
Çok teşekkür ederim. Disko topu gibi bak bunun altına geçiyorsun.
Çok iyi dans ediyorsun ya.
Bak normal çıkıyorsun buradan, normale bağlıyorsun. Bak geri gel, avizenin altına gel.
Demek onun öyle bir etkisi var.
Öyle bir etkisi var. Bak böyle de kalmıyor. İyi bak, sihirbazlık yapacağım. Yapamıyorum. Yetenekleri bitmiyor ya.
Çok iyi ya.
Ay çok sevdim ama bunu ben de.
Evet güzelmiş.
Aşırı sevdim yani.
Bayağı güzelmiş.
Çok seksi duruyor. Benim bütün seksi kişiliğimi ifade ediyor gibi geliyor.
<gasps> Ne bu? Bu ne?
Buzdolabı.
Abi niye buraya buzdolabı koyuyorsun? E ben sana demedim mi kettle koyacaksın diye.
Yemek yiyeceğim.
Bu kadar yere buzdolabı mı koyulur?
Ya vallahi bak gerçekten moralimi bozuyorsun. Hiçbir şeyimi beğenmedim.
Aslı ama bak evi doğru kullanmıyorsun. Burada koskocaman alan yapmışlar. Buzdolabı için mi bu?
Benim evimde bana bağırma.
Bak bana şey yapma.
Bana bağırma.
Tokyo'ya mı güveniyorsun lan?
<laughs> Evet, Tokyo yani. Tokyo mu? Evet, koridor tarafına da böyle tablolar aldım arkadaşlar. Bu tabloları Antonio Banderas yaptırmış.
Aa.
Evet, kendisine özel olarak Ikea'dan yaptırmış.
Safiye Soyman'ın elinde de bunlardan var değil mi?
O benden gördü zaten. Hı hı. O zaman cennete ya geldik.
Neresi orası ya? Orası neresi ya? Lan bak.
Olay burası. Bak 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 bak. Gel gel gel. Evet arkadaşlar.
<gasps>
Giyinme odam.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Bayıldım.
Teşekkür ederim.
Bayıldım.
Canım arkadaşım o günün fikriydi bu da.
Ya bu kadar güzel olacağını düşünmedim bu arada. Aşırı güzel olmuş ya.
Hem güzel oldu hem de çok maliyeti düşük bir şey oldu bu. Kaça yaptırdım biliyor musun?
Kaça?
350 lira.
Şaka yapıyorum.
Yemin ediyorum sana.
Aslı kendim gerçekten atarım şuradan, ciddi misin?
At, at.
Alırım, tutar mısın?
Aferin hadi. Ay saçmalama lan, gel buraya.
Gene beni kurtardın ya.
Seni inkar ettiğinden kurtardım ya. Çok tatlı.
Kaçıncı kurtarışın be?
97 oldu bununla birlikte. Mesela kıyafet deneyeceğim arkadaşlar. Geliyorum buraya oturuyorum. Kıyafet giyeceğim. Acaba ne giysem diye böyle bakıyorum. Düşünüyorum.
Şey çalıyor mu o sırada arkada? Bugün ne giysem şarkısı falan.
Tabii canım. Podyum yürüyüşü yapıyorum.
Çünkü bu odanın öyle bir özelliği var gibi.
Evet. İlk taşındığımda daha düzenliydi burası. Şurada da ütülenmeyi bekleyen çamaşırlarım var. Kıyamam. Biri el atsa da ütülesek falan. Ne güzel olur.
El attım ama.
Ama ütülenmedi.
Ya.
Uf ya. Evet, bura.
Burada bir şey diyeceğim, niye takılmadı bu?
Ya geçen geldi adam, bunu demeyi unutmuşum ya.
<laughs> Sen şaka yapıyorsun. Gerçekten mi?
Misafir banyosu arkadaşlar. İşte ne gerekiyorsa her şeyi sağladık misafirlerimiz için.
Ya çok iyi açıkladın yine ya.
Çamaşır makinesi bile var. Eğer kendileri dışa girmek istemiyorlarsa çamaşır makinesinin içine girip yıkanabilir. Her türlü kolaylık var bu evde ya. Ay çok düşünceli bir insanım be.
Çok zenginsin sen ya.
Of ya. Bir şeyin farkında mısın?
Ha.
Bugün de çok elitim.
Bir dakika, bir dakika. Bence çok elegansın.
Ya. Özel hayatıma giriyoruz arkadaşlar.
Ya çok merak ediyorum. Dur bakayım bir dakika.
Sakin.
Dur dur. Özel hayatına girdim çıktım.
Hissedeceksin bak şimdi. Şehveti hissedin.
Girdim çıktım. Oha. Parmağım yanıyor. Sen bayağı ateşli bir kızsın. Ama kız.
Of be. Girl.
Kız.
Girl. Evet arkadaşlar.
Oy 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 oy. Yalnız bir şey diyeyim mi? Bayıldım buraya da. Lan tablolar çok güzel olmuş.
Ay teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok beğendim. Çok beğendim.
Aslı senden hiç beklerdim. Nasıl cümle kurdum bak.
Sağ ol ya. Ya.
Duygulandın değil mi?
Bak vallahi sarılacağım şimdi sana.
Duygulan ya ya.
Bu da hırlıyor ya. Bu tabloları arkadaşlar rahmetli arkadaşım Picasso'dan aldım.
Aa.
O da Ikea'ya satmış. Bir ara biz hepimiz, bütün ressamlar ekonomik krize girdik.
Hı hı.
Hani ne yapalım ne yapalım.
Hı hı.
Ikea'da dedi ki ben sizin resimlerinizi alıp satarım. Bunun üzerinden de komisyon falan. İyi tamam dedik. Hepimiz sattık.
Hı hı.
Picasso da verdi işte. Bu normalde resim, fotoğraf değil bunlar.
Hmm. Sen de o zaman resim sektöründeydin. Evet.
Esnaf ve Sanatkarlar Odası'na üyeyim.
Senin eski kocan müzik sektöründen Vivaldi'ydi değil mi?
Evet.
Oha!
Söyleme oğlum ya.
Ben seni oradan hatırlıyorum. Tamam tamam.
Evet, yatağımı değiştirmedim. Yani yatağı belli bir süre sonra değiştirmeyi istiyorum ama. Güzel bir nevresim takımı aldım, bir beyaz aldım, bir siyah aldım. Hep nereye gidiyorsun be? Gel buraya. İçeri girdiğinizde sizi de huzur kaplamadı mı?
Ya çok sade. Bak şimdi mesela içeri gireceğim. Oha! Çok sade.
Evet. <laughs> Bu arada iki tane balkonum var. Daha balkonları düzenlemedim arkadaşlar. Çünkü havalar soğudu. Çok fazla balkonda hani bir duruyoruz işte. Hemen giriyoruz içeri. Çünkü neden? Götümüz don.
Ha.
Evet, o yüzden daha yaptırmadım. Bir aya falan, bir iki aya yaptırırım.
Hangi balkona havuz yaptıracaksın?
Bunu düşünüyorum ya. Sabah kalktığım gibi havuza girmeyi çok seviyorum ben.
Evet. Halay kursu açacaktın online.
O göstereceğim onu.
Aa, gidelim o zaman.
Gideceğiz şimdi. Banyo.
Aa.
Lütfen. Benim girdiğim banyo.
Ya bebeğim evde o kadar çok oda var ki kusura bakma unutuyorum ya.
Bir tek burada yapabiliyorum. Ya. Elektriğim de var bak.
Ya bak ooo.
Ya. Evet. Burası banyo. Burada duş alıyorum. Burada ihtiyaçlarımı sadece burada yapabiliyorum. Onun sonrasında güzel bir böyle bak kıtlık çıksa <laughs> koltuk altı parfümüm çok şükür ki var.
Ya. Ya.
Bu konuda çok titizim. Kokuya karşı arkadaşlar koltuk altı parfümünüzü lütfen kullanın.
Bunlar ne?
Neyle? Çok salaksın ya. Onunla sakallarımı tıraş ediyorum.
Ve çok iyi geliyor. Bakın pürüzsüz bir koku.
Oo.
Bebeksi bir cildim var benim.
Maşallah.
Tabii oğlum.
Tuvaletini göster. Çok önemli bir yer. <gasps> Oturur musun ya?
Ya. Bir buna yer bulamadım burada. Böyle apaçi gibi böyle takılıyoruz yani. İşin mutfağı burada arkadaşlar.
Ya.
Hani öyle diyorlar ya. Evet arkadaşlar, bütün projelerimizi burada tasarlıyoruz.
Uf, çok iyi ya.
Bu masada işte oturuyoruz, fikirlerimizi beyan ediyoruz.
Et bakayım be ya. Otur mesela.
<clears throat> Ben bu videoyu çekmek istiyorum. Bana bu fikir falan uyar yani.
Nasıl yani? Yapacak mısın?
Ben bunun altından kalkabilirim.
Biz sana daha iyi projeler geliştirebiliriz.
Tamam. Mesela atıyorum önümüze bir sözleşme geliyor arkadaşlar. Sözleşme mi?
Hı hı.
Atıyorum. Hayırlı olsun.
Sözleşme imzalarken otomatik olarak mı çıkıyor bıyıkların hemen?
Evet.
O ne deniyordu? Jiletler onun içinde.
Bak.
O!
Sözleşmeyi bıraktım.
Evet ya. Gerçekten tamamıyla
<laughs>
sözleşmeyle alakalı gerçekten.
Evet arkadaşlar, stüdyoda arka planımı biliyorsunuz. O arka planı daha yakından görün. Buraya videoya girme, yani kulaklıklarımı buraya koyuyorum. Daha fazla aldığımda burası böyle tık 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 her taraf olacak. Burası gözükmüyor zaten. Bunları biliyorsunuz. Şuraya kadar gözüken bir alan var.
Bunları nereden aldın?
Bunları Trendyol'dan aldım. Bunu da Trendyol'dan alacaktım da YouTube daha kaliteli getiriyor dedi. Ben de plaketi oradan aldım.
Aa, inşallah nice milyonlara.
Aynen. İnşallah bebeğim 800K aldık ya, 800K aldık, 800K. Bu arada harbiden ya ben 800K oldum.
Şans getir. Em kamerayı em.
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Lan ne güzel denk geldi ya 800K'ya ev videom yeni.
Ya.
Ya ben böyle duygusal anlara hiç dayanamıyorum ya.
Evet Aslı. Bak tansiyonun düştü değil mi senin?
Evet.
Aslı, Aslı, Aslı. İyi misin?
Nabzıma bak, durdu herhalde.
İyi misin?
Çok iyi hissetmiyorum. Nabzım mı durdu benim ya?
Sanırım. Bunlar ne? Yumurta kabuğu mu?
Hayır bebeğim, ses yalıtım sistemi.
Ha.
Öyle bir şey yaptık, bir şeyler bir şeyler. Fakat ben bunu biraz daha görsel olsun diye yaptırdım. Ne yalan söyleyeyim. Çok güzel duruyor çünkü.
Şeyi çok merak ettim.
Gayet iyi.
Perdeler ne kadar işe yarıyor? Perdeleri bir kapat bakayım. Mesela gündüz video çekmek istesem.
Tamam ya, kapanıyor.
Yani ışık olarak.
Asla belli etmiyor. Zaten o LED'i açtığımda
LED'i aç. O bayağı etkisi var lan.
aç.
Ben siyah olması gerekiyormuş gibi geldi ama krem de gayet iş görüyormuş.
Bak.
Ha.
Koltuk nereden bu arada, ben çok beğendim.
Bebeğim Trendyol'dan aldım bunu da.
Trendyol'dan mı aldın?
Evet.
Ikea'dan baktık diye hatırlıyorum ya.
Ha, Ikea'dan baktık kalmamıştı ya.
Ha.
Ay, Luna Park'ta gibi hissettiriyor ya.
Uf, çok kötü hissettim ya.
İyi ki aldım böyle bir şey ya.
Çocukluğum be. Bir şey diyeceğim, şu ne?
Hı? Ya o benim ilk aldığım ışıklardan biri. Bazen vazgeçemediğiniz eşyalar olur ya.
Hangi renk ışık veriyor?
Aha, beyaz.
Satsana lan bana.
Hı?
Satsana lan bana.
Yürü lan.
Versene. Vereyim lan 100 lira.
Aa, 100 lira mı?
Ver lan. Ya oradan.
Vereceğim lan 100 lira.
Vereceğim lan.
Yemin et.
Oğlum versene lan.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine oğlum çok güzel giriş yapıyorum ya.
Aşırı Aslı ya. Sen bunun kursuna gittin mi?
Evet gittim, İsmet kursuna gittim. <laughs> Evet arkadaşlar, ev turumuzun sonuna geldik. Üzülerek belirtiyorum. Bir takım şeyler yaptım, rahat edebileceğim şeyleri yapmaya çalıştım. Önümüzdeki 1,5 yıl içerisinde açıkçası taşınmayı düşünmüyorum. Çok yoruldum. Bu geçiş evresi beni felaket derecede yordu.
Ben diğer ay taşınırsın diye düşünmüştüm.
Aklıma sokma.
Ya.
Yine ev turu mu gelecek ya acaba? Ne yapıyoruz? Videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı sakın unutmuyoruz. Ben gidiyorum ya.
Ya. Gitme.
Gideceğim.
Gitme dur. Bu ne güzel bir dans stili ya. Çık git kadrajdan abi.
Afrika'da öğren.
Ne güzel bir dans stili ya.
Evet. Gidiyorum ben. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Çok güzel gidiyor ya.